Selamünaleyküm arkadaşlar. Valla bugün elimde Clint var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşıyı şöyle göstereyim. Karşımda Moskova var.
Hepsini ez ve geç.
Ee,
Minyonlar doldu.
değişikler biraz. Jafet yakalarsa tekler mi? Doğa rüzgarı çıkarız. <laughs> Zinok da var. Sıkıntılı biraz. Yapacak bir şey yok.
Saldır!
先にタワーを押す。先行しすぎるな。
Moskova şu anda iki level olmak istiyor. Ben de iki level olmak istiyorum.
İlk kan. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Toplan! İyi oyundu.
Baskın oynayacağım ya. Mecburum yani baskın oynamaya. Moskova'da ne var? İlham var. Tigi geldi. Tamam. Tamam. Tigi yedi şimdi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Ulti hazır değil. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil.
İki de iki. Yanıma hazır. Üçte üç.
Tamam.
Güzel oldu bu. Gökkıran sağlam.
Yoldayım. Takım arkadaşın katledildi.
Step kastı. Şimdi abi bir bezleyelim hemen. Hem Moskova şey değil. Sorun değil şu anda.
Toplan.
Şöyle bezleyip gitmem lazım çünkü. Ee, Gökkıran'ı çıktım değil mi ben? Kanka bana bir tane kritik ver. Ya da dur. Zırh delme versen bana.
Şimdi e, Moskova kaçta? bin altı yüz, ben iki bin yedi yüzüm. Sağda solda Tigreal yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Şurada mısın? Değilsin.
Düşman katledildi.
Bakıyorum aşağıda. Tamam, Tigreal midde.
Düşman katledildi.
Bu arada iki bin yedi yüz olmam hiçbir şey ifade etmiyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Moskova duvara yapıştırıp ilhamında basarsa tekler.
Saldır!
Yani hem de sağlam tekler.
Kaplumbağada toplan. Kaplumbağaya saldır. Düşman kaplumbağayı katletti. Ulti hazır değil.
Aynı bunu diyordum işte.
Saldır! Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Kana susamış.
Abi hemen bir base atmam lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Aslında şöyle bir midden mi gitsem o tarafa?
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Ee,
Toplan. Tamam. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
kanka ben onu çıktım mı?
Kuleniz yıkıldı.
Ver babulu bana hemen bir tane doğal rüzgara.
Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi. İki de iki. Buraya kadar.
Abi.
Kuleniz saldırı altında.
Ya şaka gibi ya. Gel, gelip öldüğüm yere bakar mısınız ya?
Geri çekil.
Ya üç tane asist aldım mı?
Düşman seri katile bağladı.
Yani Gökkıran da düştü, şey de düştü.
Seri katil.
Güzel, Hayabusa sağlam geldi.
い い仕事だったわ。
Kaplumbağada toplan. Kaplumbağada toplan. Ulti kullanıma hazır. Bir düşmanı katlettin.
Hayırdır bu?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Karşımda Clint var yani.
Tamam.
Toplan. Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Duvara vurdu ya.
Buraya kadar.
Ne size de gelmesin. Yani. Yine tartışıyorlar ya. Abi doğaya çıkmam lazım. Ee, Zilong harbi kasmış.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
Abi bire yedi gidiyor dayı. Ya herkesin kötü günü olur ya. Adam split atsın yeter.
Kuleniz yıkıldı. Katledildin. Kana susamış.
Abi nasıl öldü?
İki de iki.
Neyin pasifi patladı? Bir şeyin pasifi patlamaması lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Ezip geçti. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Yani bir şeyin de pasifi de patlamamıştı ya. Salak saçma yerde öldü.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Rakipsiz. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Özür dilerim. Düşman Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor.
Çıkacağım çıkacağım.
Tamam. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır! Lord'a saldır. İkide iki. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Abi hemen.
Ulti hazır değil.
Hemen çok seri şu Lord'u almamız lazım. Mükemmel.
Takımın lordu katletti.
Mükemmel.
Katledildin.
Ya doğayı basamadım ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Doğayı basamadım arkadaşlar. Yani e, Zilong'a odaklandım. Alttan Jam'ın geldiğini görmedim bu arada.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Atlas saldırsana.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır. Toplan! Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Abi yine mi ya?
Katledildin. Düşman ikide iki attı. Düşman ikide iki attı.
Biraz daha dayan.
Abi G G ya.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Yani ben böyle saçma bir oynayış görmedim ya. Dyrroth yani gerçekten aşırı salak olması lazım yani.
Bozgun.
Neyse. Arkadaşlar video hoşunuza giderse kanala abone olup yorum da yaparsanız beni de desteklemiş olursunuz. Hoşça